Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Starcoin ve Fame hilesini deneyeceğiz. Bana bunu bir arkadaşım attı bu programı. Ya zaten bilindik bir programın arkadaşlar, e, böyle farklı biri tarafından kodlanmış versiyonu, çalmışlar programın aynısını. Bugün on test edeceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle bu videoyu eğer ki iki bin like gelirse e, linkini koyu verebilirim arkadaşlar. Tabi M S P yetkilileri kızmaz. Arkadaşlar bazen M S P yetkilileri videomu izliyor, o yüzden hilenin linklerini koyamıyorum ama yani eğer iki bin like atın siz, ben size canlı yayında veririm. Canlı yayında bir şey olmaz. Ama diğer türlü videoda verirsem arkadaşlar telif falan yiyoruz. O yüzden arkadaşlar e, bu hilenin linkini istiyorsanız like atabilirsiniz. Yoruma da M S P adınızı unutmayın arkadaşlar yazmayı. Şimdi hileye geçelim. Evet, hile böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Açılış menüsü böyle. Bir dakika, hapşıracağım galiba ve de üstümde kedi var. Çık lan kedi. Pis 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 pis. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan kedi? Evet, hapşurdum arkadaşlar. Şimdi bunun hesabının adını Yuyav koydum. Şifresini de videoyu ortalarına kadar izleyin. Yani bir yerlerine kadar izleyin. Belki de şimdi koyarım. Bir yerlere kadar izleyin arkadaşlar. Size vereceğim hesabı. <clears throat> Hesaba giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi levelimizi, S C'mizi, diamond'ımızı, e, cinsiyetimizi, fame'imize kadar bildi arkadaşlar. <clears throat> Girdiğimiz gibi. Text send warning. Selamun aleyküm. Sanırım arkadaşlar engel yedirme şey bu. Evet, gördüğünüz gibi hile çalışıyormuş. Send warning dedik. Bildiğiniz şey yolladı arkadaşlar. Oha arkadaşlar, çok mükemmel bir şey buldum. Şimdi herhangi birinin ismini yazıyormuşuz. Mesela e, birinin ismini yazarsak, tabi bulamıyorum şu an, çok fena. Allah'ın belası, dön artık, dön. Ömrümü yedin, dönsene. Neyse, onu yapamayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen Starcoin ve Fame hilemizi denemeye geçelim biz. Evet, şu anda çalıştırdım arkadaşlar. İşe yaramıyor bilmiyorum. Evet, on üç Starcoin geldi bile. Bu arada sadece Starcoin'miş, onu fark ettim. yirmi üç oldu. Evet, şu an oyunu yenilediğimce, yani yenilediğim şey boyunca artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz oldu. Yavaş yavaş artsa da mesela ben bir gün açık tutsam arkadaşlar bunu, Allah falan neyse. Bir gün açık tutsam arkadaşlar, bir dakika, yani bir on saniyede otuz dört Starcoin geldi. Yani günde bir otuz kırk bin, kırk bin S C falan kasarız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi günde bir gün açık bıraksam kırk bin Starcoin kasarım demek oluyor bu. Bakın mesela şu an kırk dört arkadaşlar, elli iki oldu. Yani bir de siz şunlarla beraber bakın arkadaşlar, bir hesabı mesela bu hileyi yaptık diyelim, bakalım. Yani bir hesaba kaç Starcoin kasarız toplam. Şu an hile de çalışıyor. Hem hileyle hem de şu şeyleri alıyorum. Yani bakalım kaç olacak arkadaşlar. Hem hileyle yapıyoruz hem şunları yapıyoruz. Bu arada sadece Starcoin'miş, onu öğrendim.
Diamond, şey Fame falan değilmiş. Fame de var ama arkadaşlar o onu beceremedim ben. Çok zor yapılımı. <laughs> Yapamadım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, buradan da iki yüz geldi. Şöyle hepsini toplayalım. Yenileye basalım. Şu an dört yüz seksen bir S C yeniliyorum. dört yüz seksen dört. Hile şu an hala veriyor. Hile durmuyor arkadaşlar. Sa bir saniyede bir, bakın bir saniyede bir S C veriyorsa bir gün kaç saniyedir diyoruz? seksen altı bin dört yüz saniyeymiş bir gün. Yani bir günde arkadaşlar kasacağı Starcoin seksen altı bin. Bir gün böyle bilgisayar mesela açık bıraktınız. Gittiniz, yattınız, uyudunuz, gezdiniz, tozdunuz. Amerika'ya gittiniz dayınızı görmeye. Ne bileyim eniştenizi Bulgaristan'a gittiniz falan. Bir bakmışsınız arkadaşlar iki üç gün açık kaldı. Bir baktınız üç yüz bin Starcoin'iniz var. Millet geziniyor arkadaşlar. Abi istek listemi al diye. Kardeşim ben seni niye istek listemi? Sen bu programı kullan. Kardeşim bu kadar basit. Gördüğünüz gibi beş yüz yedi Starcoin oldu. Yeniledim beş yüz on. Saniyede üç tane de geliyor arada bak. bir geldi. Bam üç geldi. Boom. Bu kadar arkadaşlar. Boom ya. Taktik bu arkadaşlar. Ben bir de daha etkinlikleri falan yapmadım, anladınız mı? Ben siz düşünün arkadaşlar, şu etkinliklerle beraber bu Starcoin üç bin dört bin olur. Bir üç dört dakikada. Ben şimdi arkadaşlar videoda mesela kaç dakika videoda? dört dakika bir şey. dört dakikada gördüğünüz gibi bu kadar Fame Starcoin topladı. altı yüz on dört, altı yüz yirmi yedi. Bak kediyi de şimdi arkadaşlar yiyeceğim. Gerizekalı niye benim kulaklığımı ısırıyorsun sen, seni yerim ben. Evet bakın yeniliyor mu altı yüz otuz üç. Şimdi bazılarınız diyebilir kardeşim sen Photoshop Photoshop'u boş yapma kardeşim. Ben size göstereyim arkadaşlar kanadına. Böyle mesela bir şey almayı deneyek, alışveriş. <clears throat> altı yüz otuz üç değil mi arkadaşlar? Bam! altı yüz elli. Oha, yirmi S C geldi arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu bir gün açık bırakırım. Sonra bu hesabı da size veririm arkadaşlar. Canlı yayında veririm yani, hem programın linkini hem de hesabı veririm. Oha! Çok cool şey gelmiş arkadaşlar lan. Reel'da da böyle bir şey olsa alırım ha. Bu da TikTok şeyi. TikTok şeylerine geç arkadaşlar. dört yüz yirmi beş Star Coin'e bulduk arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Şundan almaya gerek yok. Buna bakalım. Bu da güzelmiş aslında. Bunun beyaz rengi var mı kardeşim benim? Beyaz rengi var. Arkadaşlar şimdi ben o kadar aşık oldum ki kombin yapabilirim. Bak şimdi mesela bak bu videoda bu kombin alacağız birader bak. Bir videoda nasıl kombin alınır onu göstereceğim abi size ya. Bak izle. Arkadaşlar. Joker Osman'a benzedik ama oralara takmayın arkadaşlar. Şu ayakkabımız yok. Saçımıza bakalım. Saçımız ne böyle kardeşim benim? Saç düzgün bir saç versene bana sen. Şimdi düzgün saç bulamadık arkadaşlar. Çünkü V I P değiliz. V I P olsam düzgün saçın alasını bulurum. Aha bu. Mesela arkadaşlar şimdi bakın. Bir videoda nasıl kombin yaptım arkadaşlar ve bunu alacağım. üç bin Starcoin diyor, takmayın siz Starcoin. O Starcoin olacak elbet bir gün. Bu arada çok güzel oldu lan. Mesela şimdi bakıyoruz yedi yüz yirmi bir yüz Starcoin geldi arkadaşlar ya. Yok böyle bir şey. Oha diyorum kanalından bencem arkadaşlar yani.
Pet pet alışveriş güzel. Aga Cem aklıma geldi lan nedense. Ana ana oranın Cem abi be. Neyse arkadaşlar bakayım. Şundan alabiliriz. Şundan alayım ben. Gördünüz mü? Bak yedi yüz yirmi bir Starcoin'imiz. Ana ana oranın dört yüz yirmi üçe düştü. Art bakayım. dört yüz yirmi dört, dört yüz yirmi beş, tamam, her saniye artıyor. Ben bir, bir videoyu üç yüz saniye sonra, bir iki bin saniye sonra başlatacağım. Arkadaşlar şu an program coştu. beş yüz yetmiş altı değil mi? Bakın iyi izleyin. Bir saniyede kaç gelecek arkadaşlar? Şu an bozulmuş olabilir çünkü o kadar ayarları fullledim ki arkadaşlar. Bir dakika, şu an program bir şeyler oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Starcoin gelmiyor arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Bozduk ya. Ha tamam, bozulmamış arkadaşlar. beş yüz seksen beş gördüğünüz gibi hayvan gibi gelmeye başladı. Bir saniyede dört S C falan geliyor ama bayağı bir G G oluyor. Mesela ben şimdi hemen bir tanesini alayım arkadaşlar istek listemden. İstek listesi. Bakın arkadaşlar şimdi en cool şey yedi yüz S C'ymiş ama biz dört yüz yirmi beşliği alalım arkadaşlar. yüz, yüz seksen yedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Tak, bu kadar, bu kadar arkadaşlar. yüz seksen dokuz. Yani bakın artık böyle. Arkadaşlar cidden beklemeye üşeniyorum ben. O yüzden direkt size göstereyim. beş yüz on yedi Starcoin oldu az önce. Bak beş yüz on yedi. Hadi hadi arada bir arkadaşlar bir şey oluyor, sonra bir anda Starcoin geliyor. Arada böyle duraksıyor gibi bir şey oluyor. Yani saniyede bir Starcoin geliyor. Demek oluyor ki bir günde arkadaşlar seksen altı bin S C oluyor. Gördüğünüz gibi beş yüz on yedi Starcoin, beş yüz yirmi beş olsa da şu ayakkabıyı alsak. beş yüz, hadi, hadi bekliyorum. Hadi kardeşim. Arkadaşlar şu an arada bir duruyor. Çünkü benim internetim yavaş. İnternette kaynaklı da bir şey program. beş yüz on yedi. Hadi be kardeşim, seni mi bekleyeceğiz ya? La seni mi bekleyeceğiz biz ya? Şu an arkadaşlar bir elametli bir şeyler oluyor programa. V I P ola bastığınızda bu arada oyununuzu günceller. Eğer fame'iniz falan gelmiyorsa, yani böyle bir şey yaptınız mesela. Gelmezse güncelleye tıklıyorsunuz veya oyun mu bozuldu anlamadım. Kardeşim benim, Starcoin'imi versenize. Deli mi edeceğiniz beni? Birinin odasına girek. Starcoin kasak. Nasıl fikir arkadaşlar? beş yüz on yedi. Oğlum niye gelmiyor arkadaşlar? Program kendini gülsün oğlum. Arada bozuluyor ama arada bir anda arkadaşlar on Starcoin birden geliyor. Yani o beklediği süreden daha fazla getiriyor. Şimdi ben beklemeye üşendim. Ben bekleyemeyeceğim. Videoda şimdi iki saat beklemeyek arkadaşlar, değil mi? Pet petleri sevemiyoruz. Bu ne iş? Cık. Ayıp denen bir şey var arkadaşlar. Pet pet sevemiyoruz. Allah Allah. Pet petler nerede birader? Pet petler, pet petler, pet petler. Neredesin kardeşim? Q iki sana geliyorum birader. Adamsın sen. Seni sevdim. Valla pet pet sevemiyorum arkadaşlar. Çıldıracağım yeminle, pet pet sevemiyorum. Lan bir dakika lan, o zaman bu. Hadi buradaki pet petleri de sev ulan. Hadi hadi bu, bu odaya girebil, helal olsun lan sana. Bu odaya girebilecek kimseyi tanımıyorum lan ben. Bu odadan Starcoin kasamaz kimse oğlum. Ben bunu bu kadar diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın iyi izleyin ne olacak oyuna. Benim kedi de şu an arkadaşlar. Aha tamam. Ver lan Starcoin'imi.
Bunu da sevmiş olamazsın herhalde. Lan birader niye pet pet sevmiyoruz arkadaşlar? M S P kafam mı güzel ya? dokuz yüz seksen tane pet pet falan var arkadaşlar burada. Onun dışında hiçbir problem yok. Hay Allah'ın belası şey. Arkadaşlar ben daha fazla uzatmayacağım. İşte program bir şey oldu anlamadım. üç star coin lazım lan. Nasıl star, oyunda nasıl star coin kasılır o da yok ki birader. M S P'de nasıl star coin kasılıyor arkadaşlar? Odamdaki tamam hadi film izleyeceğim arkadaşlar, sizi mi kıracağım? Film izleyelim lan. Neşa hadi Neşa seni izleyek hadi Neşa. Bak benim kedi bile sinirlendi şu an. Ekrana bakıyor geri zekalı gibi böyle izliyor iki saattir. Şu an bana bakıyor, elimle oynuyor bak şu an. Ver star coin'imi yürü git. Aa, aa, bırak lan. Arkadaşlar benim kedi biraz da psikopat olduğu için bir şey demiyorum size ama çok psikopat. Iy, her yerini yalamış pislik. Öf, temizlemiş arkadaşlar kendini de. Neyse ver hadi star coin'imi ver, eyvallah. Eyvallah kardeşim benim. Şunu alıp gitmek istiyorum ya. Şu alıp gideceğim ya. Profilim. Ver birader. Var lan. Var lan beş yüz yirmi beş. Var lan. Allah'a şükür. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.